Dizinin akşamki bölümünde Devran altınların yerini değiştiriyor. Kuduz Devran'ı ailesinin yanında saldırmaya kalkıyor. Devran'ın hastalığının ilerlediğini göreceğiz. İskender Kuduz'un ne kadar tehlikeli olduğunu anlatıyor. Devran Kuduz'un gücünü hafife alıyor. Hamle sırası Kuduz'a geçti. Kuduz çok fena hamle yapacak ve Devran Kuduz'un aklını ve gücünü hafife aldığına pişman olacak. Kargayı hapiste göreceğiz. İhsan Cesur'a Devran'ın soyunu kurut diyor. Dizi yeni başladığında reytingleri harikaydı. Son bölümlerde baya düşmeye başladı. Bu yüzden senaryo değiştirildi ve yeni güçlü karakterler geldi diziye. Devran ameliyat olmasa altı ay içinde öleceğini öğrendi ve ameliyat olmayı reddediyor. Çünkü başarı oranı çok düşük olduğundan razı olmuyor. Devran ailesinin geleceğini düşünüp emniyete almak için karanlık dünyaya kapı açtı. Devran bu yolda İskender'le birlikte hareket edecek. Mafyanın tüm kirli parasını ele geçirip temize çıkartmaya çalışacak. Bu yolda Devran ikili rol alacak, hem emniyete hem kendi için çalışacak. Devran karanlık yola girdiğinden en sevdiği karaktere veda etti. Esme'nin diziden tamamen ayrıldığı belli olmasa da ilerleyen bölümlerde geri döneceği söylentiler arasındadır. Dizinin yeni bölüm için analiz videosu bu kadar, yeni bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza destek için abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.